Toplantı yapacağız. Müsaade edin bir Yıldız Hanım içeri alalım.
Tamam.
Bir kahve ikram edelim.
Olur.
Aynen şu an giriş yapıyor, evet.
Ne olur? Bu girişini engellemeyelim.
Avukat hanım buradan giriyor, avukat hanım buradan. Şu an giriş yapıyor.
Tamam.
Abi.
İşimiz acele de kusura bakmayın memur. Selamlar. Hoş geldiniz.
Kadir Bey.
Hepinizle tek tek görüşeceğiz.
İnsan hayatının e, önemli olduğunu düşünüyorum. Allah önce insanı yaratmış, her şeyi de insan için yaratmış. E, ben parçalanan çocukları gördüğümde üç yüz tane yaklaşık. Birinin yüzü yok, birinin gözü yok, kolu yok, bacağı yok. E, çok etkilendiğim için saldırgan köpekler e, için e, birkaç cümle ettim. Müslüman olduğum için bizde insan ölür, hayvan geberir, gebersin dedim. Bu kelime üstünden çok üstüme gelindi. O zaman uyutulsun ama e, çocuklar sokakta rahat gezsin. E, yaşlılar camiye sabah rahat gitsin. Köylüler tarlasına giderken parçalanıyor, rahat gitsin. Çocuklar parklarda oynasın, yaşlılar rahat gezsin. Diğer köpekler de rehabilite ediliyorsa edilsin. Edilmiyorsa kör gezdiren köpekler var, yaşlı bakan, gazete getiren, eğitilsin, insana faydalı hale getirilsin. Buna hepimiz razıyız ama parçalayan köpekler, yine söylüyorum, e, itlaf edilmelidir. Çünkü vahşilerdir. E, o yüzden e, çocukların ve insanların önceliği olduğunu düşünüyorum yaşamda. Ben çok hakaret yedim gerçekten.
Hepsinin işlemlerini yapacağız.
Evet, hayatımda duymadığım e, küfürler e, yedim. Ne annem, ne babam, ne vücudum, ne e, kişiliğim, ne sanatım. Hiçbir şey bırakmadılar. O yüzden çok gücüme gitti. Aslında geçecektim bu olayı ama bu kadar hakareti niye yiyeyim ki ben? İnsanı savunduğum için mi? Çocukları, yaşlıları köpekler parçalamasın dediğim için mi? Köpeklere de bakılsın, vahşi olmasın, saldırmasınlar. Ben bunu söylüyorum. Yoksa her canlının yaşam hakkı vardır ama insana zarar veren hiçbir canlının yaşam hakkı yoktur. Bu akrep olur, çıyan olur, yılan olur, dağdan inen ayı olur, domuz olur. Ne olursa olsun öncelik insanın olmalı. İnsan hayatı kutsaldır diye düşünüyorum. Hayvanlara da merhamet edilmelidir. Yazıklar onlarda. Onlara da günah. Niye insanları parçalasınlar? Niye öldürülsünler? Eğitimli olsunlar, evcil olsunlar, bakılsınlar. Öyle düşünüyorum yani. Bu kadar, başka bir niyetim yoktu.
Çünkü hak etmedim ben.
Evet, evet.
Bana katil diyorlar. Ben çok ağladım yani. Günlerce ağladım. Ee, en sonunda da e, yasal olarak hakkımı aramaya karar verdim. Çünkü bu insanlar e, ben vahşi hayvanlar ortadan kaldırılsın dediğim için akıl sağlığıma kadar beni sorgulamaya çalışıyorlar. Bunu yapanlar da avukat, çok ayıp.
Hiç kimse ona
Yani sizin de çocuğunuzu parçalayabilir bir köpek, teyzeniz, anneniz, akrabanız. Böyle olmamalı. Biz el ele verip e, bu ülkede yaşayan insanlar olarak, aklı başında insanlar olarak buna bir çözüm bulmalıyız. Neyse bu yapılmalıdır yani. Herkes de rahat etmelidir. Bu kadar. Ben köpekten korkuyorum. Bir köpek bana koşarak gelse ben bayılırım yani. Herkes aynı değil ki. Herkes köpek sevmez ki. Yani herkesin hayvan sevgisi başkadır. Ama insan her şeyden önce gelir, gelmelidir. İnsan varsa her şey vardır. İnsan yoksa hiçbir şey yoktur. Ve çocukları korumalıyız. Yaşlılarımızı da korumalıyız. Kadınlarımızı, tarlaya giden çiftçilerimizi, camiye giden dedelerimizi niye köpek parçalasın? Günah değil mi? Bu kadar benim söyleyeceğim. Buydu yani.
evrensel bir kuraldır. E, bütün evrende üstün olan çocuğun hukuki yararıdır. Çocuk her yerde üstün hukuki yararı olan, korunması gereken, her zaman hakkı önceliği olan bir varlıktır. En değerli varlıklarımızdır. Yıldız Hanım'ın tepkisinin de temelinde bu çıkış noktası vardır. Bütün bu süreç son derece haksızdır. Herkesin kendine gelmesini, şöyle bir düşünmesini, e, sosyal medyayı kötü amacıyla hakları ihlal edecek şekilde kullanmamalarını da önemli vurgulamak isterim. Bu bir sosyal linçtir. Çalışma hürriyetinden bile yoksun bırakmaya amaçlıdır. Siz otuz yıldır bize hizmet eden çok kıymetli bir sanatçıyı, hiçbir sanatçımızı böyle karalayıp yerle bir etmeye çalışamazsınız.